Efendim merhabalar. Bugün aziz kitabımız Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberlerin isimlerinin hayatlarıyla nasıl irtibatlı olduğu üzerinde duracağız. Malum haliniz üç semavi dinin de kökeni aslında Hazreti İbrahim'e dayanmaktadır. Bu sebeple İbrahim veya Abraham milletlerin babası, ümmetlerin babası anlamına gelmektedir. Bir sonraki peygamber Hazreti İsmail mesela. Hazreti İbrahim malum haliniz çok yaşlı olduğu için, henüz de evladı dünyaya gelmediği için Allah'a yalvararak ondan bir erkek evlat istiyor. İsmail ki bizim de çok aşina olduğumuz Sema Arapçada işitti kökünden gelmektedir. Yani Allah işitti ve ona İsmail'i verdi. Bir sonraki evladı ise Hazreti İshak'tır. Hazreti İsmail Hazreti Hacer'den dünyaya gelmiştir. Hazreti İshak ise Sara'dan dünyaya gelmiştir. Ve Hazreti Sara çok yaşlıdır. Melekler kendisine geldiğinde ve ona yaşına rağmen Allah'ın kendisine bir erkek evlat vereceğini söylediğinde o şaşkınlıkla gülmeye başlıyor ve işte İshak gülen anlamına gelmektedir. Sonra Hazreti Yakup geliyor ve Kur'an-ı Kerim'de ne buyruluyor? Onlara İshak'tan sonra Yakup'u müjdeledik. Peki Yakup ne demektir? Akabinde kelimesi vardır ya hemen sonrasında gelen. Yakup işte aynı kökten gelmektedir ve sonrasında gelen anlamını ifade etmektedir. Bir diğer peygamber mesela Hazreti İdris. Normalde ismi Ahnuh'tur. Ancak Darasa Arapçada okudu kökünden gelen İdris ismi verilmiştir. Bu da onun çokça okuyan olmasıyla irtibatlandırılmıştır. Bir diğer peygamber Hazreti Musa mesela. Musa sudan alınıp çıkarılan demektir. Bu da malum haliniz annesi Firavun'un zulmünden onu kurtarmak için küçük bir sepetin içine koyuyor onu ve suya akıtıyor. Dolayısıyla sudan alınıp çıkarıldığı için Musa anlamına gelmiştir. Bir diğer peygamber Hazreti İsa mesela. Allah kendisini çarmıhtan kurtardığı için kurtarılan anlamına gelir İsa'nın anlamı. Lakin bir peygamber var ki bu sefer Allah onu adlandırmıştır. Muhammed çokça övülmüş kimse demektir. Şimdi şöyle bakalım hadiseye. Her peygamberin ismi hayatındaki en önemli hadiseyle irtibatlandırılır. Hazreti Peygamber'in hayatının özeti ise onun ahlakının övülmüş olması, Allah tarafından bu ismin kendisine bahşedilmiş olmasıdır. O yegane övülmüş kimsedir. Muhammed deyince sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberler de, bütün peygamberlerin güzellikleri de onunla birlikte anılmaktadır. Efendim bizler de çok şanslı ümmetiz. Çünkü Allah'la bizim aramızdaki konuşma da Hazreti Peygamber üzerinden yürümektedir ve bizim Allah katındaki değerimiz Hazreti Peygamber'e olan sevgimiz ve muhabbetimiz ve yönelişimizle çok irtibatlıdır. Allah-u Azimüşşan Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Allah ve melekleri Muhammed Mustafa'ya, peygambere, Nebiye salat ve selam ederler. Ey iman edenler! Burası da çok önemli. Yani ona salat edecek olanlar zaten gönülden iman etmiş olanlardır. Siz de ona çokça salat edin diyor. Peki biz ne diyoruz karşılığında? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed diyoruz değil mi? Allah'ım sen et. Çünkü biz edemeyiz. Allah bize siz edin diyor. Biz Allah'a hayır Allah'ım onu hakkıyla övmek bizim ne haddimize. Sen översin ancak diyoruz. Öyleyse Allah'la bizim aramızdaki muhabbetin adıdır Muhammed. Bizim değerimiz de efendim ona olan itaatle ve ona olan sığınışla ölçülmektedir. Allah yolundan ayırmasın ve her an dünyada ismi anılan yegane peygamber de Muhammed Mustafa'dır. Allah onu seçmiş, övmüş, alemlere rahmet kılmıştır.